Bakalım borderline kadın ve narsist kadın arasındaki farkı ne? Bunu niye paylaşacağım? Arkadaşlar çünkü yani ona göre insanlara davranın. Narsistler seviyor mu? Borderline seviyor mu? Bir bilelim. İnsanların niyetini bilmezsek o insanı anlayamayız. Detaylar çok önemli. Kişilikleri bilmeniz.
Mutlu bayramlar.
Kişilikleri bilmezsek olmaz. Onu tanımak gerekiyor. İyice.
İstedim. Soruyu çok sıklıkla soruyorsunuz. Borderline'ı anlattığım zaman işte narsiste benziyor, narsiste anlattığım zaman borderline'a benziyor diyorsunuz. Şimdi bu farkları ben size teker teker anlatacağım arkadaşlar bu videomuzda. Öncelikle narsist kadınlardan başlayayım. Narsist kadınların özellikleri nelerdir? Yani narsist kişilik bozukluğu olan kadınların özellikleri nelerdir? Şimdi bunları paylaşıyorum arkadaşlar. Öncelikle narsist kadınlarla ilgili şunu söylemeliyim ki bütün narsist kişilik bozukluğu olan insanlarda olduğu gibi narsist kadınlar da bencildir arkadaşlar. Ben merkezli yaşarlar, kendilerine dönüktürler, karşı tarafla empati kuramazlar, karşı tarafı anlayamazlar. Kendilerini karşı tarafın yerine koyarak onu anlayamazlar, onun duygularını anlayamazlar arkadaşlar. O yüzden de narsistler, narsist kadınlar diğer narsistlerde olduğu gibi empati kuramazlar ve anlayışlı değildirler. Yani sizin narsist bir partneriniz ya da eşiniz varsa, karınız narsist ise ya da kız arkadaşınız narsist ise siz ondan sizi anlamasını beklemeyeceksiniz. Neden? Çünkü o ben merkezlidir ve ben merkezcidir ve sizi anlamaktan yoksundur. Narsist kadınların belirgin özelliklerinden biri de eşlerini ya da partnerlerini ya da ilişkide bulundukları diğer insanları cezalandırırlar arkadaşlar. Kendi istedikleri olmadığı için cezalandırırlar. Sizin ona bir şey yapmanız gerekmez, kızmanız gerekmez, kızmazsınız, işte ne bileyim tartışmazsınız. Yani bir kavga durumu da olmamıştır. Ama onun istediği olmadığı zaman narsist partneriniz ya da eşiniz sizi cezalandırır. Evli narsist kadınlar özellikle de eşlerini cinsellikle cezalandırır arkadaşlar. Yatak odasına ayırırlar. Eşlerinin işte yastığını koyarlar yan odaya. Yastığını, yorganı sen orada yat derler. Ve uzun süreli konuşmazlar. Uzun, uzun süreli cinsel birlikteliğe girmezler. Ne zaman ki artık ne zaman canları isterse, ne zaman öfkeleri, kızgınlıkları bitmiş olursa, sizinle ne zaman canları konuşmak isterse de o zaman konuşurlar. Ve narsistler arkadaşlar, diğer videolarımda da anlattığım gibi izlemediyseniz izleyin mutlaka. Narsistler sizin gibi benim gibi hissedemezler. Yani içleri aslında boştur diyebiliriz. İçlerinde Duygusal dinamikleri yoktur. Eşleri ya da kız arkadaşları narsist olan erkekler bilirler ki narsist kadınlar kendi istedikleri olana kadar karşı tarafa iyi davranırlar ama kendi istedikleri olduktan sonra da karşı tarafı yok sayarlar arkadaşlar. Söylediğim gibi cezalandırıcıdırlar. Affetmezler çünkü empati kuramadıkları için, sizi anlayamadıkları için öyle bir davranışları da yoktur. Tamamen ben merkezcidirler, sürprizleri sevmezler. Her şey onların kontrolünde olsun isterler arkadaşlar. Bakın, narsist bir eşiniz varsa ya da narsist bir kız arkadaşınız varsa kız arkadaşınızın istediği olduğu zaman ilişkiniz iyi gider. Her şeyi o kontrol ettiği zaman ilişkiniz iyi gider. Ama onun dışına çıktığınız zaman, o sizi kontrol etmekten yoksun kaldığını düşündüğü zaman, evet bu daha doğru oldu, kontrol edemediğini düşündüğü zaman da çok büyük olaylar çıkarabilir, çok büyük kavgalar çıkarabilir, sizin canınızı yakabilir, sizi cezalandırabilir, sizi anlamaz. Kısacası narsist erkeklerde olduğu gibi narsist kadınların da en büyük ilişkideki dezavantajlarından biri empati kuramamaları, anlayamamaları, cezalandırmalarıdır arkadaşlar. Ve narsist kadınların annelikleri de böyledir. Daha önce anneniz babanız narsist mi diye bir video çekmiştim. Orada da belirtmiştim. Narsist anneler de her insana olduğu gibi çocuklarıyla da empati kuramazlar. Onları anlayamazlar. Çocuklarının dertlerine derman olamazlar arkadaşlar. Eşlerinin de dertlerine derman olamazlar. İşte kocası iflas mı etmiş, batmış mı, çıkmış mı, ondan sonra moralin bozuk muymuş, canı sıkkın mıymış? Asla bu tür davranışları olmaz arkadaşlar. Yani anlayışsız eşlerdir. Ondan sonra ne diyebilirim? Soğukturlar mesela, mesafelidirler. Kendi istedikleri zaman size yaklaşırlar. Kendileri istemediği zaman sizi kendilerine yaklaştırmazlar arkadaşlar. Eğer narsist bir kadınla evliyseniz sürekli suçlanırsınız. Her davranışınız yanlıştır. Her davranışınız bir hatadır. Sürekli sizi suçlar. İşte çöpü niye dışarı koymadın? Yok işte yıkanırken her yer su oldu. Ondan sonra işte benimle ilgilenmiyorsun, çocuklarla ilgilenmiyorsun, sen ne biçim bir adamsın, işte senin annen baban da şöyle, hakaret ederler, sizi incitirler, çok çok incitirler. Ve dışarıda da son derece tiyatraldırlar, çok son derece iyi eşi, anlayışlı eşi, merhametli eşi, iyi anneyi oynarlar. Ve narsist kadınların eşleri de bu durumdan tabii ki son derece mağdurdur. Ve narsist kadınların suçlamaları sadece şu anki olaylarla ilgili değildir. Ta geçmişten, ta ilk yeni evlendiğiniz yıldan bile başlayarak orada yaptığınız bir davranış, bir hatayı bugüne bağlayabilir. Siz bugün çok ufak bir tartışma yaşarken bir bakarsınız ki o çok büyük olaylara dönüşebilir. Dediğim gibi daha flört ederken mesela siz bir şey demişsiniz, bir şey yapmışsınız ya da anneniz bir şey yapmış ya da işte arkadaşınız bir şey yapmış, onu korumuşsunuz mesela.
Ta o zamandan bu zamana olayı getirerek sizi suçlar, sizi konuştuğunuza, ondan sonra hatta nefes aldığınıza bile lanet eder duruma getirebilir narsist kadınlar arkadaşlar. Şimdi
Sevdiklerimizle birlikte olduğumuzda sohbetlerimiz neşeyle dolar.
narsist kadınlarla borderline kadınlar arasındaki farkları paylaşacağım sizinle. Narsist kadınlar fedakar değildir arkadaşlar. Kimse için fedakarlık yapmazlar. Yapmayı istemezler, öyle bir şey de düşünmezler. Çünkü alıcı karakterdirler ve herkes onlar için bir şey yapmalıdır. Yani kocası da onun için bir şey yapmalıdır, çocuğu da onun için bir şey yapmalıdır, arkadaşı da onun için bir şey yapmalıdır ama o hiçbir şey yapmaz. Herkes onun için bir şey yapmalıdır. Yani kendisi alıcı karakterdir ve asla fedakar değildir. Ama borderline kişilik özelliklerine sahip kadınlar fedakardır arkadaşlar. Ve gerçekten yürekten fedakardırlar. Mesela narsistler için tiyatraldır diyoruz. Yani rollerini oynarlar, çok iyi rol yaparlar. Ama borderline kadınlar öyle değildir arkadaşlar. Borderline kadınlar gerçekten fedakarlık yaparlar, yürekten yaparlar, gerçekten severler. Narsist kadınlar, narsist insanlar sevemezler arkadaşlar. Ama borderline insanlar severler, aşık olurlar, fedakarlık yaparlar. Karşı tarafla borderline'lar empati kurabilirler. Karşı tarafı anlayabilirler. Narsistler empati kuramaz ve anlayamaz demiştik. Aralarında özellikle ilişkilerde böyle bir farklılıkları vardır. Siz bir borderline partneriniz varsa o sizin için büyük fedakarlıklar yapar, büyük emek harcar, size üzülür, size acır. Ondan sonra sizin istediğiniz şeyleri yapmak için gerçekten çok uğraşır, gerçekten çok uğraşır, gerçekten çok çaba harcar. Ama narsist kadın öyle değildir. Borderline kadınlar daha renklidirler, neşelidirler. Duyguları evet inişli çıkışlıdır. Ne zaman ne yapacağı, ne zaman nerede patlayacağı çok belli değildir. Narsist kadınlar böyle çok neşeli kadınlar değildirler. Ama dediğim gibi tiyatral oldukları için sosyal ortamlarda, toplum içinde bu rollerini güzelce oynayabilirler arkadaşlar. Narsist kadınlar kontrolcü oldukları için, aşırı kontrolcü oldukları için sürprizleri sevmezler. Borderline yapısı olan kadınlar ise onlar da kontrolcüdür ama onlar sürprizleri çok severler. Sürpriz yapmayı da çok severler. Kendilerine sürpriz yapılmasını da çok severler. Çok sevinirler. Narsist kadınlar ise sürpriz yapılmasını da sevmezler. Sürpriz falan da yapmazlar. Bunu erkek danışanlarımdan, seanslarımda çok dinliyorum. Diyorlar ki hocam işte pahalı hediyeler alıyorum ya da işte onun sevdiğini düşündüğüm bir hediyeyi alıyorum. Tatillere götürüyorum, sürprizler yapıyorum ama ne yaparsam yapayım eşimi asla ve asla mutlu edemiyorum. Ha, bana bunu mu aldın, bana bunu mu layık gördün? İşte ben hiç sürprizleri sevmem, ne biçim hediye almışsın?
gibi yaklaşırlar. Borderline kadınlar ise öyle değildir arkadaşlar. Borderline kadınlar hem hediye almayı da çok severler. Kendisine alınmasını da çok severler. Aralarında böyle bir fark vardır. Narsist kadınlar eşlerine olduğu gibi çocukları için de fedakarlık yapmazlar ama borderline kadınlar çocukları için son derece fedakar annelerdir. Eşleri için de fedakarlık yaparlar, arkadaşları için de yaparlar. Anneleri babaları için de fedakarlıkta bulunurlar. Narsist kadınlar ve borderline kadınlardaki kıskançlık duygusuna baktığımız zaman da her ikisinde de kıskançlık davranışlarını görürüz. Ancak narsist kadınlar gerçekten kıskanmazlar arkadaşlar. Yani bir borderline kadın mesela çok kıskançtır. Eşini çok kıskanır, partnerini çok kıskanır ve onu kıskandığı için de o bir sürü bir şeyler yapar. Yani çok ortalığı dağıtır. Yani ortalık yangın yerine dönebilir bir borderline'la beraberseniz ve sizi kıskanıyorsa. Ama narsist kadın öyle değildir. Narsist kadın kıskanmaz. Narsist kadın sadece kendi konfor alanı bozulmasın diye eşinin ya da partnerinin ona sağladığı konfor alanından vazgeçmemek adına kıskançmış gibi davranır arkadaşlar narsist kadınlar. Yoksa kıskanmazlar. Yani onların bütün dertleri kendileridir zaten.
YouTube Premium'la reklamsız YouTube ve YouTube Müzik Premium.
Öf, sabır ya.
Sadece müzik dinlemek için yapılmış
O yüzden de kıskanmazlar ama kaybetmemek adına dediğim gibi ona sağlanan, kendisine sağlanan bir sürü güzel ortamı kaybetmemek adına, konforu kaybetmemek adına eşine ya da partnerine yapışır ve onu kaybetmemek adına kıskançlık krizleri <coughs> rolü yapabilir. Bağımlı kişiliklerdir narsist kadınlar, narsist insanlar, borderline insanlar da bağımlı kişilerdir. Borderline kadınlar da bağımlı kişilerdir. Her iki yapıdan da yani narsist kişilik bozukluğu olan kadın ve borderline kişilik bozukluğu olan kadınlardan ayrılmak çok zordur arkadaşlar. Çok çok zordur. Normal, sağlıklı bir insandan, bir kadından ayrılırken ki gibi ayrılamazsınız. Ne dersiniz siz karşı tarafa? İşte hani erkek kadına diyor ki işte olmadı, bitti, işte artık arkadaş kalalım. Hani kadın da işte bir, yok hayır diyor. Sonra biraz üzülüyor, ağlıyor. Ondan sonra işte yasını yaşıyor ve işte her iki taraf da kendi yoluna gidiyor. Fakat narsist bir kadından ya da borderline bir kadından ayrılmak böyle olmaz. İlişkiyi çok kolay bitiremezsiniz. Çok uzun zaman alır. Narsistlerin farklıdır davranışları, borderline'ların farklıdır. İkisi arasındaki fark şudur. Narsist kadın önce iyi davranır. Ondan sonra işte karşı tarafın neler istediğini çok iyi bildiği için ayrılmamak adına onun her istediğini yapar. Ama baktı ki hala işte karşı taraf ayrılmaktan bahsediyor. Bu sefer tehdit etmeye başlar. Tehditler savurur, çok kötü, çok çirkinleşebilir, küfürler savurur, hakaretler savurur. Sonra yine iyi tarafına geçer. Sonra ilişkiyi devam ettirmek için Size love bombing yapar. Yani sizi aşka boğar. Böyle böyle işte o ayrılık kısmı uzadıkça uzar, uzadıkça uzar, uzadıkça uzar. Ne zaman ki kendisine biliyorsunuz ben narsistleri virüslere benzetiyorum. Vücudumuza giriyorlar, konaklıyorlar. Bizi öldürmüyorlar. Çünkü virüsler de biliyorsunuz konakladıkları zaman konakladıkları organizmanın, canlının öldürürse kendisi öleceği için virüs. O yüzden de öldürmüyor. Orada yaşıyor. Narsistler de öyledir. Yani öldürmüyor ama süründürüyor. Orada yaşıyor, sizinle yaşıyor. Sizi sömürüyor, kemiriyor. Narsist kadınlar da böyledir. Nasıl ki bir virüs aldığınızda işte hastanelik oluyorsunuz. İşte narsist bir kadınla birlikte olduğunuz, narsist bir insanla birlikte olduğunuz zaman da aynı böyle entübe olmuş gibi yaşarsınız yani. O sizi elinde oynatır. Ayrılamazsınız. O isteyene kadar ayrılamazsınız. Ancak o istediği zaman arkadaşlar, o istediği zaman ayrılabilirsiniz. O ilişki biter. O da ne zamandır? O da kendisine konaklayacağı başka bir canlı, başka bir erkek, başka bir vücut bulduğu zaman siz ondan kurtulmuş olursunuz. Öyle söyleyeyim. Ancak o zaman ilişkiyi kendisi istediği zaman bitirir. Borderline kişilik bozukluğu olan bir kadından ayrılık da çok zordur arkadaşlar. Onlar da tehditler savururlar, çok fazla işte yalvarırlar, yakarırlar, ağlarlar, ondan sonra tehditler savururlar. Ancak sonrasında da narsistlerden farkı borderline'lar karşı tarafı cezalandırmak adına kendilerine zarar verirler arkadaşlar, verebilirler. Yani borderline bir kadından siz ben ayrılıyorum dediği zaman, yani erkek ayrılıyorum dediği zaman işte borderline yalvardı, etti, yerlere yattı, ağladı, tehdit etti falan olmadı. Ondan sonra kendi canına kıyabilir, intihar girişimlerinde bulunabiliyorlar arkadaşlar. İşte bileğini kesebiliyor, ilaç içebiliyor. Ondan sonra ayrıldığı erkeği hastaneden arıyorlar ya da arkadaşı arıyor, işte biliyor musun işte falanca senin için kendini işte bileklerini kesti, ilaç içti, intihar etti, kendini öldürüyor da diye siz koş koş hastaneye gidiyorsunuz. Ve ondan sonra bu ilişkiyi bir de merhametli bir insansanız bu ilişkiyi bitirebilmeniz çok zor oluyor. Bizler seanslarımızda bunu çok yaşıyoruz arkadaşlar. Hani toksik bir ilişki içindeyim, çok kötüyüm, şöyleyim, böyleyim, ayrılamıyorum. Neden? İşte çünkü kendine zarar veriyor hocam diyor. Çünkü kendisini öldürebilir diyor. İşte kaç kere bileklerini kesti diyor, kaç kere intihar girişiminde bulundu diyor. Tabii burada işin en acı tarafı da borderline kişilik bozukluğunda karşı tarafı cezalandırmak adına girişilen intihar girişimleri bazen de gerçek intiharlara dönüşebiliyor ve ölümle sonuçlanabiliyor arkadaşlar. Böyle de borderline kişilik bozukluğu olan kadınlarda da böyle bir son derece sıkıntılı bir durum var. Narsist kişilik bozukluğu olan kadınların bir diğer özelliği de arkadaşlar her zaman ön planda olmak isterler. Sizin hayatınızda her zaman en öncelikli olmak isterler.
Videonun başında söylediğim gibi kendileri fedakarlık yapmazlar, kendileri sizi onaylamazlar ama sizin onu sürekli onaylamanızı beklerler. İşte yapmadığınız zaman ciddi sıkıntılar çıkar. Borderline yapılar ise böyle her zaman ön planda olmak istemezler. Onların sıkıntı yaşadığı, onların tepkilerinin yükselmezler. Kişilik bozukluğu olan kadınların bir diğer özelliği de arkadaşlar, her zaman ön planda olmak isterler. Sizin hayatınızda her zaman en öncelikli olmak isterler. Videonun başında söylediğim gibi kendileri fedakarlık yapmazlar, kendileri sizi onaylamazlar ama sizin onu sürekli onaylamanızı beklerler. İşte yapmadığınız zaman ciddi sıkıntılar çıkar. Borderline yapılar ise böyle her zaman ön planda olmak istemezler. Onların sıkıntı yaşadığı, onların tepkilerinin yükseldiği, onları öfkelendiren zamanlar ise sizin onunla az ilgilendiğiniz ya da ilgilenmediğinizi düşündüğü zamanlardır. Her iki yapı da en ufak eleştiriye tepki gösterir arkadaşlar. Ancak narsist kadınların verdiği tepkinin nedeni o eleştirilmek istemez. Çünkü o hep en iyidir, ondan sonra en doğrudur, ondan sonra işte en güzeldir, en şöyledir, en böyledir. Gizli narsist olanlarda da bu farklı bir şekilde, yani o da hep yardıma muhtaçtır. Siz hep ona yardım edeceksinizdir. İşte bir şey yapamıyordur aslında. Hep ona destek olacaksınızdır falan filan. Bu kısmı böyle. Borderline kadınlarda ise borderline kadınlar sizin onu sevmenizi ister. Sizin ilginizin azalmasını istemez. Sizin işte herhangi aslında öyle bir niyetiniz yoktur ama yani böyle belki de bir ihmalinizde çok kendisini çok yaralanmış hisseder. Çok çok yaralanmış hisseder. Temelinde çok büyük terk edilme kaygısı vardır. Borderline yapıları anlatırken anlattığım videomda izleyebilirsiniz. Borderline kadınlar siz onu terk etmeyin diye ellerinden geleni yaparlar. Narsist kadınlar da siz onu terk etmeyin diye ellerinden geleni yaparlar. Ama onlar dediğim gibi sizi kullandıkları için, sizde kullanacakları cevherler olduğu için siz onu terk edin istemezler. Konfor alanlarından vazgeçmek istemezler. Borderline kadınlar ise sizi sevdikleri için ve sevilmekten, yani sevilmemekten korktukları için terk edilmekten korkarlar. İkisi arasında böyle bir fark var arkadaşlar. Her iki kişilik bozukluğunun da elbette ki tedavi olması gerekir. Tedavi görmeleri gerekir. Uzun süreli tedavi almaları gerekir. Ancak narsistler psikologlara ve psikologlara gelmezler. Borderline'lar daha kolay gelir. Kendilerindeki sıkıntılı, sorunlu tarafları bulmak ve tedavi olmak için terapilere daha istekli katılırlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. O zaman şöyle kısaca tekrar bir aradaki farkları sizlerle paylaşırsam, narsist kadınlar fedakar değildir, borderline kadınlar fedakardır. Narsist kadınlar empati kuramazlar, borderline'lar empati kurarlar.
Narsistler anlayışlı değildirler, borderline'lar anlayışlıdırlar. Narsistler maalesef ki anne olmada çok yetersizdirler. Borderline kadınlar iyi annedirler. Narsistler terk edilmek istemezler çünkü konforlu alanlarını kaybetmek istemezler. Borderline'larda da terk edilme kaygısı çok çok yüksektir. Narsistlerden çok daha yüksektir. Onlarda kaygı yoktur. Onlar istemez sadece. Borderline'larda ise bunların yüksek kaygıları vardır. Ama bu sizi sevdikleri içindir ve kendileri de sizin tarafından sevilmek istedikleri içindir. Narsistler alıcı karakterdirler. Borderline'lar evet onlar da alıcı karakterdir ama aynı zamanda vermeyi de bilirler. Narsistler sevmezler, duyguları yoktur. Borderline'ların duyguları çoktur. Hatta bu yüzden de duygular arası iniş çıkışları çok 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 fazladır. Tutamazsınız yani onu aynı duygu durumunda duramaz, kendisi duramaz yani. Bu da onun isteğiyle olan bir şey değildir. Narsistler aşırı kontrolcüdür. Borderline'ler kontrolü size de bırakabilirler. Bir narsist kendisine yine konfor alanı sağlayacak birini bulduğu zaman sizden kolayca vazgeçebilir, aldatabilir. Borderline'lar ise bir ömür boyu size bağımlı bir şekilde yaşayabilirler. Bu ilişkiden kopmak istemeyebilirler. Videolarıma yaptığınız yorumlarda özellikle